Herkese günaydın veya iyi geceler, bilemiyorum. Gizem Bihter kanalından herkese selamlar. Biz nereye gidiyoruz? Bodrum'a gidiyoruz. <laughs> Gerçekten bilmiyorum, şu an biraz uykuluyum. Saatlerimizde şöyle göstereyim, 8.40'ı gösteriyor. Bizi ne bekliyor ben de inanın ben de bilmiyorum. Şimdi metroya binip uyuyacağım. Sonra bakalım nerede uyanırsam size de orayı gösteririm. <laughs> Görüşürüz. Abi durup dururken bana alışveriş yaptıracaksınız. Ne gerek var ya? Evet, şu an uçağa doğru gidiyoruz. Artık bitsin, uyumak için sabırsızlanıyorum. Yaklaşık bir saat falan sürecek yol. Orada uyuyacağım. <laughs> Bodrum'la ilgili bütün şarkılar beynimin içinde dolaşıyor şu an. <laughs> Evet, geldik, Bodrum'dayız. Biraz uykusuzluk tabii. Şu an bana yavaş yavaş vurmaya başladı. Umarım maç saatine kadar uyumam diye düşünüyorum. Hayır, şakaydı bu. Daha dolaşacağız. Bugün yapacak bir sürü bir sürü şey var. Şimdiden anlatmıyorum. İzleyin, görün. Ne yapacağımızı söylemeyeceğim. Sürpriz. Bilemem. Ya ben zaten maça gelmedim ya. Bugün şey geldim. Bodrum dolaşmaya geldim. <laughs> Uydur ben de. Şurada GS bayrağı var. Çabuk GS bayrağını çek. Çabuk, görüyor musun onu? Görünüyor mu? Süper, çok iyi. Böyle güzel bir galibiyetle önce ayrılalım istiyoruz biz de buradan tabii ki. Önceliğimiz bu. Şimdi nereye gidiyoruz? Şu an otele gidiyoruz. Odaya yerleşeceğim. Orada birazcık dinleneceğim. Eğer ki şayet <laughs> oda hazır değilse gidip kahvaltı edeceğim. Planlama bu. Bundan sonrasını anlatmıyorum. Onu da bilmeyi verin. <laughs> Bakacağız, ben zaten an ve an her şeyi paylaşacağım sizinle ama zor bir yolculuktu biliyor musun? Ben çok zorlandım. Neyi söyleyeceğim? Fener'in de Kayseri ile maçı var ya, biz havalimanında Fenerlilerle denk düş. Bir şey olmadı Allah'tan. Sadece bir tane abiyle şöyle birbirimize baktık. Atkı var benim de boynumda. Onun da Fenerbahçe forması vardı. Ufak bir gözdağı verdik birbirimize ama hallettik. O zaman hadi görüşürüz sonra. Ben uyumaya. Uyumaya. <laughs> Hadi bak. Evet, uyudum, uyandım, dinlendim. Kendime geldim ve artık gerçekten maç günü için tam anlamıyla hazırım diyebilirim.
Şimdi buradan birazdan otelden çıkış yapacağız. Ardından da bir yemek yiyeceğiz. Oradan stada geçeceğiz. Sadece burada öğrenmem gereken şu an olay şu. Bir kortej eşliğinde mi gidilecek yoksa hani serbest bir şekilde girebiliyor muyuz falan. Bunun detaylarını öğrenmem gerekiyor. Çok heyecanlıyım çünkü benim de ilk defa bir il dışı deplasmanım olmuş oluyor. O da İstanbul'da havalar bu kadar kötüyken Bodrum çok ideal oldu benim için de. Tabii tatlı bir heyecan var. Bakalım ne olacak, ne bitecek ben de çok merak ediyorum. Umarım gerçekten sonun hem 3 puanla bitebileceği hem de gerçekten güzel bir oyun oynanacağı bir gün olur. Gerçekten burada da otomatik olarak biz de otelimize, yuvamıza tekrardan mutlu dönüyor oluruz. Ardından da yarın zaten İstanbul'a dönüyor olacağım. Bakalım, çok heyecanlıyım, aşırı heyecanlıyım, çok heyecanlıyım bakalım. Bilmiyorum, bugün normalde gala tişörtü, gala tişörtü nerede diyenler için arkadaşlar bugün içimden siyah formayı giymek geldi. Şimdiden söylüyorum. Yenilirsek sorumlusu benim. Benim, <laughs> kesinlikle benim. Çünkü biliyorsunuz gala tişörtünden artık bahsetmeme gerek yok. Siz öğrendiniz, biliyorsunuz artık gala tişörtünün totemini. Bakalım, ama bugün siyah formayı giydim. Arkasında da Osimhen yazıyor. Bugün uğurlu geleceğine inandığım için bunu giydim. Gala tişörtünde de bana aynısını yapmıştınız. Giyme abla, saçmalama, 100. yılı giy falan filan dediniz. Ben o zaman gala tişörtünü giymiştim. Bugün de bunun için hissediyorum. Siyah forma için hislerim çok kuvvetli, çok yüksek. İnşallah hayırlısıyla güzelce maçımızı izleyelim, dönelim. Bizim için de keyifli bir gün olsun istiyoruz. O zaman artık yavaş yavaş buradan otelden çıkış yapalım. Yemek yemeye gidelim. Oradan da hep beraber stada geçelim. Hoşçakalın. Evet, şimdi merkezi gezmek için otelden çıktık. Buralar çok tatlı, çok güzel buralar. Böyle güzel bir yerde de hemen devamını çekelim istedim. Şimdi biz bir merkezi gezeceğiz. Oradan tribüne geçeceğiz. Aslında oradan tribüne geçmeyeceğiz. Bir yemek yiyelim ben çünkü inanılmaz açım. Yemeğimizi yiyelim. Daha sonrasında da artık yavaş yavaş tribüne geçmeye başlayacağız. Pis, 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 pis. Aslan nereye? <laughs> Öyle bakalım. Biraz heyecanlıyım galiba hala ya. Yani tatlı bir heyecan var üstümde benim de. Bakalım. Buranın yan sokakları mokakları inanılmaz güzel. Şuraya bir çevirsene Allah aşkına, bir gösterme şuraları. Baksana. Vallahi iki gün İstanbul'dan uzaklaştık. Keyfimiz, modumuz yerine geldi. İstanbul'da da havalar çok kötü. <laughs>
Stat neredeydi?
Stat arkadaşlar 400 metre falan uzaklıkta. Biz ona göre seçtik zaten oteli de. Onun dışında gerçekten şu an stadyum 400 metre. Ben Seyrantepe'ye zor gidiyorum <laughs> evimden. Burada 400 metreye gidiyorum. Müthiş ya, müthiş bir his. Benim gibi birinin galiba artık stadın yakınına taşınması gerekiyormuş gibi hissetmeye başladım ya. <laughs> Hani yavaştan artık sanki bunun yolunu almamız gerekiyor gibi. Şimdi buradan nereye çıkacağız? Dur bakalım.
Dikkat.
Soldan bence. Soldan soldan. Soldan gidelim. Bir kapat da haritaya bakalım. <laughs> Bir kapat haritaya bakalım. O zaman birazdan görüşürüz tekrardan. Biz yavaştan bir yolu bulalım. 400 metre ama yolları bilmiyoruz. Yapacak bir şey yok. O zaman yavaştan kaçıyoruz. Hadi buradan.
Erkek Galatasaray'a gelmemiş sana. Yok, daha gelmedi. Gelmemiş daha. Gelmemiş daha.
<laughs>
Abi top bu kadar balon olamaz ya.
Kısa bir ilk yarı değerlendirmesi yapıyorum. Çok soğuk. O yüzden sığındım resmen. Kırmızı kart tabii bizim için şu an çok avantajlı bir durum oldu. Onun dışında bence rüzgardan kaynaklı istediğimiz oyunu oynayamıyorum. Birkaç defa gözümün önünde top döndü resmen böyle. Onun dışında bence istediğimiz oyunu şu an gösteremiyoruz oyun içinde. Ama dediğim gibi ikinci yarı hem kırmızı kartın olmuş olması, yani rakibin 10 kişi kalmış olması, hem de şu an Batshuayi de ısınıyor. Batshuayi'nin de ısınıyor olması ve Batshuayi'nin oyuna girecek olması bence skoru değiştirecektir diye düşünüyorum. Çok soğuk.
Kupaları alacaksın. Tribünlerde coşacaksın. Kupaları alacaksın. Sen şampiyon olacaksın. Seni seven ölsün. Başımın tacı, gözümün bebeği. Ben var ya ben. Deplasman yolunda elinde sigara. Tek dileğim. Koyalım kenara, koyalım kanala. Direkten döndü. Direkten döndü. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz.
Hadi! Bitir!
Şampiyon Cimbombo, sarı kırmızı şampiyon Cimbombo. Hepimize geçmiş olsun. İnanılmazdı. O son dakika direkt neydi? Ben orada bıraktım kendimi. Orada inanılmaz saldım kendimi. Hepimize geçmiş olsun. Harika bir deplasman. Kaçıncı deplasmanımız? Üçüncü deplasmanımız. Dört müydü? Üçüncü veya dördüncü deplasmanımız. Yine galibiyet. Yine galibiyet. 3 puanımızı aldık ve artık sözü sahneye bırakıyorum.
Aç atkıları aç!
Sağ ol.
Gece sonu kapanış vakti geldi çattı. Bodrum'un derin ara sokaklarında. <laughs> Çok yorgunum. Sesim gitti. İnanılmaz rüzgar yedik ama değdi mi? Sonuna kadar değdi bence. Dördüncü galibiyet, dördüncü deplasman, dördüncü galibiyet. Mutluyuz, keyifliyiz, huzurluyuz. O zaman ben artık çok lafı uzatmayacağım çünkü inanılmaz yorgunum. Sabah 4.30'da İstanbul'dan başlayıp akşam 10'da bitirdiğimiz bu Bodrum gününü. <laughs> Çok derin duygular. Şu an çok derin duygular ve yorgunluk. O zaman bizi takip ettiğiniz için, buralara kadar izlediğiniz için ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, bunların lütfen hiçbirini unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Sarı ve kırmızıyla kalın. Hoşça kalın.